Evet, A D C üçgeni bir eşkenar üçgen olarak verilmiş. Eşkenar üçgende K noktasından kenarlara paralel çekecek, paralel çekersek paralellerin toplamı iki santim olarak verilmiş. Bir tane kenar eşittir. O zaman şu kenar uzunluğu iki santimdir diyeceğiz. Evet, burası altmış derecedir eşkenar üçgen olduğu için. O zaman dışındaki açı yüz yirmi derecedir diyeceğiz. Bu uzunluk kök altı, bu uzunluk iki, arasındaki açı şu yüz yirmi derece. Bize x açısı soruluyor sorumuzda. Bu tür sorularda bakın bir dik indiriyoruz. İndirdiğimiz dik eşkenar üçgen olduğu için tabanı ikiye böler, açıyı da ikiye böler diyebiliriz. otuz otuz diye ikiye böleceğiz. Öncelikle hipotenüs doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı da kök üç olacaktır. Bu uzunluk da kök üç olacaktır. Şuradaki Pisagor bağıntısına göre burası kök altı, burası kök üç. Demek ki kök altı kök üçün kaç katı? Kök iki katıdır. O zaman burası bir ikizkenar dik üçgendir. B açısı kırk beş derece. Şu açının tamamı da yani x ile otuzun toplamı da kırk beş derecedir diyeceğiz. Buradan da x açısı on beş derece kalacaktır. İkizkenar dik üçgende kenar, dik kenarın biri kök üç ise hipotenüs de kök altı ise kök iki katı ise kırk beş doksan kırk beş üçgendir. İkizkenar dik üçgendir. X açımız da on beş derecedir. Cevap da A şıkkıdır. Evet, A B C üçgeni bir eşkenar üçgen olarak verilmiş. O zaman burası altmış derece, altmış doksan, burası da otuzdur. Bunu söyleyebiliriz. Bu bir kare ise burası beş ise burası beştir. altmışın karşısı beş ise otuzun karşısı beşin kök üçe bölümü. Hipotenüs ise bunun iki katı yani on bölü kök üçtür diyeceğiz. Bura beş ise bura beş, bura beş. Bura iki ise kare olduğu için bura iki, bura iki, bura iki. Burası altmış derece, altmış doksan otuz üçgeninden otuzun karşısı altmışın karşısının kök üçe bölümü iki bölü kök üçtür. Hipotenüs de bunun iki katı dört bölü kök üçtür deriz. Bize A L, bakın bu B C uzunluğu beş bölü kök üç ile iki bölü kök üç toplarsak yedi bölü kök üç artı beş ile ikinin toplamı yedidir. Evet, yedi bölü kök üç artı yedidir. Bir kenar uzunluğu eşkenar üçgeni. yedi bölü kök üç artı yediden dört bölü kök üçü çıkartırsak üç bölü kök üç kalır. üç bölü kök üç artı yedidir. Pay ve paydayı da kök üç ile çarpacak olursak üç kök üç bölü üçten kök üç artı yedi çıkacaktır. Aynı şekilde A B uzunluğu da eşkenar üçgen olduğu için bir kenarı yedi bölü kök üç artı yedidir. Buradan on bölü kök üçü çıkartacak olursak yedi eksi üç bölü kök üç, pay paydayı kök üç ile çarpacak olursak yedi eksi kök üç çıkacaktır. A L dediğimiz ifade kök üç artı yedi eksi A D dediğimiz ifade ise yedi eksi kök üçtür. Evet, eksiyi dağıtarak çıkarttığımız zaman iki kök üç santim uzunluk kalacaktır. Cevap da C şıkkıdır.
Evet, sorumuzda A B C bir eşkenar üçgense arkadaşlar bakın G C uzunluğu A D uzunluğuna eşitse demek ki D B uzunluğu da D B uzunluğu da A G uzunluğuna eşittir. O zaman şu aradaki açı alfa ise aynı şekilde bakın alfalık açı şu iki çizgilik uzunluğu görüyorsa şu iki çizgilik uzunluğu gören şu açı da alfadır. Toplamı altmış derece olduğu için buraya altmış eksi alfa, aynı şekilde burası altmış olduğu için altmış ile alfanın toplamı da şuradaki dış açıyı verecektir. Burası da altmış artı alfa olacaktır. altmış artı alfa ile altmış eksi alfayı toplarsak yüz yirmi. Buraya da altmış derece düşecek. altmış doksan otuz üçgeni vardır burada. otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı iki kök üçün kök üç katıdır. Yani altı santimdir. O zaman bir D E F üçgeni çizecek olursak bu bir eşkenar üçgenmiş. Bir kenar uzunluğu nedir? altı santimdir. Bize sorulan herhangi bir iç noktasındaki bir nokta alırsak bunların kenarlara indirilen dikmelerin uzunlukları, uzaklıkları toplamı nedir deniliyor. Kenarlarına olan uzaklıkları toplamı. Şu üç uzunluk toplamı X, Y ve Z'nin toplamı bir eşkenar üçgende yüksekliklerin toplamı eşkenarda indirilen bir yüksekliğe eşittir. Evet, yüksekliğe eşittir. Şu uzunluğa eşittir. X, Y ve Z'nin toplamı. Bu uzunluk altı santim ise eşkenarda tüm kenarlar altışar santim. O zaman indirdiğim dikme tabanı ikiye böler otuz otuz diye. Burası altmış doksan otuz üçgeni olduğu için otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üçtür. O zaman üç kök üç X, Y ve Z'nin toplamına eşittir. Cevabımız da A şıkkıdır. Evet, bir kenara A birim olan arkadaşlar A santim olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttür. Bu alanın da bize on altı kök üç olduğu verilmiş. Kök üçler sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsak A kare eşittir dört çarpı on altıdan altmış dört. Karesi altmış dört olan sayı da sekizdir. Demek ki eşkenar üçgenin bir kenarı sekiz santim. O zaman A üssü B ya da B üssü, B C üssü B C uzunluğu sekiz santimdir diyeceğiz. Evet, otuz derece döndürürse o zaman B C B C üssüne gelecektir. Burası otuz derece olacaktır. Eşkenar üçgen olduğu için B açısının tamamı altmış derece olduğu için buraya da otuz derece. Aynı şekilde şu açı da altmış derece olduğu için otuz ise buraya da otuz derece kalacaktır. Toplamı altmış derece olması için. Eşkenar olduğu için buralarda altmışar derecedir. A B C eşkenar üçgen olduğu için açıortay aynı zamanda dik, aynı zamanda kenar ortaydır. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı burası dörttür. Şu uzunlukta dört kök üçtür diyeceğiz. Söylenen ifade, söylenen ifade şudur arkadaşlar. A noktasının şöyle uzattığımız zaman A üssü noktasının A C'ye olan uzaklığı, A üssü noktasının A C'ye olan uzaklığı şu uzaklık soruluyor. Bir de C üssü noktasının A C'ye olan uzaklığı soruluyor. Şu uzaklık soruluyor. Şuraya bu uzunluğa iki x diyecek olursak altmış doksan otuz üçgeninde otuzun karşısı hipotenüsün yarısı yani x'tir. Yani x ile dört kök üçün toplamı eşkenarın bir kenarı x artı dört kök üç dediğimiz uzunluk sekiz santim eşittir. Buradan da x değerimiz sekiz eksi dört kök üçtür. Şimdi gelelim şu y değerini bulma sorusuna arkadaşlar. Burası altmış derecedir. Soruda verilen ifade otuz ise burası otuzdur. Burası doksan, burası da doksan derece kalacaktır. Evet, otuzun karşısı x'e, altmışın karşısı burası x kök üçtür. X değeri sekiz eksi dört kök üç ise sekiz eksi dört kök üçü kök üç ile çarparsak, kök üç ile çarptığımız zaman sekiz kök üç eksi kök üç ile kök üçün çarpımı üç, dört ile çarparsak on iki. Yani bize söylenen ifade, bakın e, şu uzunluk, şu uzunluk nedir? sekiz kök üç eksi on iki. Bu uzunluk dört ise eşkenarda açıortay diktir, aynı zamanda kenarortaydır. Bu uzunluk da dörttür. dörtten sekiz kök üç eksi on ikiyi çıkartırsak on altı eksi sekiz kök üç kalacaktır. on altı eksi sekiz kök üç şu uzunluktur. on altı eksi sekiz kök üçtür bu uzunluk. otuzun karşısı bunun yarısıdır. Yani sekiz eksi dört kök üçtür. altmışın karşısı da bu uzunluk sekiz eksi dört kök üçün kök üç katıdır. O da sekiz kök üç eksi on ikidir diyeceğiz. Evet, x uzunluğu sekiz eksi dört kök üç ise şu uzunluğu da bulabiliriz. Bakın burada da otuz doksan altmış üçgen altmış üçgeni vardır. Evet, iki x uzunluğumuz şu uzunluk nedir onu da ifade etmemiz için iki x uzun, x uzunluğu sekiz eksi dört kök üç ise iki x uzunluğumuz on altı eksi sekiz kök üçtür. Bir kenarımız, şu kenar uzunluğu sekiz santimse eşkenarda açıortay iki eşit parçaya böler. Bu uzunluk da dörttür diyeceğiz. Evet, doksan altmış otuz üçgeninde doksanın karşısı dört, sekiz kök üç eksi on iki ile dört toplarsak sekiz kök üç eksi on iki artı dörtten sekiz kök üç eksi sekiz olacaktır. Şu uzunluk demek ki sekiz kök üç eksi sekizmiş. otuzun karşısı bunun yarısıdır. Yani y dediğimiz uzunluk sekiz kök üç eksi sekizin yarısı dört kök üç eksi dörttür. X uzunluğu da bize sorulan ifade x uzunluğu da neydi? X uzunluğu da sekiz eksi dört kök üçtü. X uzunluğu ile y uzunluğunu toplarsak bu ikisinin toplamı soruluyor. dört kök üçler gider. sekiz eksi dörtten sonuç dört kalır. Cevap da A şıkkıdır. Evet, B köşesi A D boyunca katlandığında A D katlama çizgisi olduğu için şu aradaki açı on derece ise burası da on derecedir. Burası altmış derece ise şuradaki açı da altmış derecedir. Bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda A B, A B üssü uzunluğuyla aynı. C noktası da A E boyunca katlandığı için bura on altı derece ise burası on altı derece. Toplamı altmış derece olacağı için eşkenar üçgen olduğu için A köşesi toplamı altmış derecedir. on on daha yirmi, on altı on altı daha otuz iki, otuz iki yirmi daha elli iki, elli ikiyi altmıştan çıkartırsak sekiz derece kalacaktır şu aradaki açı. Peki A C, A C üssü uzunluğuyla aynı. Bakın A, B üssü C üssü ikizkenar üçgendir. O zaman burası x'e burası x'tir. iki x artı sekiz yüz seksen derecedir. yüz seksenden sekiz çıkarsak iki x yüz yetmiş iki, ikiye böldüğümüz zaman da x seksen altı derecedir. X'i bulduk. Aynı şekilde şuranın y olduğu ifade edilmiş. Bura altmış ise şurası altmıştı. Buraya altmış, on daha yetmiş. O zaman şuradaki dış açı yetmiş derecedir. Şuraya da yetmiş ile y'nin toplamı şuradaki açıyla aynı olacaktır. Bunu ifade edebiliriz. yetmiş ile y'nin toplamı şuradaki açıyla aynı olacaktır. Çünkü A D katlama çizgisi. O zaman yetmiş artı y ile yetmişin toplamı yüz kırk artı y dediğimiz ifade yüz seksen dereceye eşittir. Buradan y eşittir kırk derece olur. Y yerine de kırk derece yazacak olursak x ile y'nin toplamı seksen altı ile kırkı toplarsak yüz yirmi altı derece olacak. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, bu bir eşkenar üçgen gözüyle bakacak olursak buradan dikindirirsek bir kenarını iki A olarak ifade edeceksek burası da iki A'dır. Tabanda iki eşit parçaya bölünecek, A'ya A'dır diyeceğiz. Bakın şurası bir ise şu uzunluk bir, şu uzunluk x ise bu uzunluk x, yani şu uzunluk x artı bir olur. Bu uzunluk A ise burası da A'dır. A'dan x ve biri çıkarsak A eksi x eksi bir'dir. Şimdi söylenen ifade şuraya M, bu uzunluğa M, bu uzunluğa N, şu uzunluğa da P diyelim. R şeklinin çevresi P şeklinin çevresinden sekiz santim fazlaymış. R şeklinin çevresi bir kere iki A gelecek çevreden. Artı A gelecek ve x artı bir gelecek. Artı çevresinden P uzunluğu, X uzunluğu, N uzunluğu, P, X, N artı bir artı M gelecek. Bu R şeklinin çevresidir. Şimdi gelelim P şeklinin çevresine. iki A gelecek. A eksi X eksi bir gelecek. Artı P artı X artı N artı bir artı M gelecek. Bunların farkının sekiz santim olduğu ifade edilmiş. Çıkartırsak e, bakın iki A'lar gider, A'lar gider. X'ten eksi X'i çıkartırsak iki X kalır. birden eksi biri çıkarırsak iki kalır. P'ler, X'ler, N'ler, birler ve M'ler gider. iki x artı iki sekize eşit. Buradan iki x altıya, X değerimizin de üç eşit olduğunu görürüz. Cevap da B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir kenarı A santimetre olan bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttür. Bu alanın da bize beş bin altı yüz yirmi beş kök üç bölü dört olduğu verilmiş. Kök üç bölü dörtler sadeleşirse A kare beş bin altı yüz yirmi beşe eşittir. A değeri de yetmiş beştir. Yani şuradaki uzunluk yetmiş beşer metredir diyeceğiz. Söylenen ifade B noktasında bulunan Adem otuz metre bölü dakika hızla topu atıyor. Nereye doğru atıyor? C noktasında bulunan Rafet'e atıyor. O zaman hızı E, Rafet'e top ulaştıktan sonra e, ulaşmadan Rafet'e atıp hiç beklemeden de aynı şekilde yirmi beş metre bölü dakika hızla da kendisi A noktasına doğru harekete koşuyor. Diyelim hızımız otuz, alacağımız yol yetmiş beş metre. T zamanda bunu yaptığını varsayarsak demek ki B noktasından C noktasına topun ulaşması T eşittir yetmiş beş bölü otuz sürede dakikada gerçekleşecektir. Aynı şekilde topu da yirmi beş metre bölü dakika, e, pardon kendisi de Adem de yirmi beş metre bölü dakika hızla A noktasına ko- doğru koşuyorsa topun C'ye varma sürecinde olan yetmiş beş bölü otuz dakikada Adem de hızımız yirmi beş, alacağımız yol x, zamanımız da yetmiş beş bölü otuz dediğimizde x eşittir yirmi beş çarpı yetmiş beş bölü otuzdan bu kadar bir yol alacağını e, düşünürüz. X kadar yol alacağını düşünürüz. Burada gerekli sadeleştirmeyi yapabiliriz. beşe böldük altı, beşe böldük beş, beş ile yetmiş beş çarparız. üçe, e, altıya böleceğiz. altıyı da üçe bölersek iki, yetmiş beşi üçe bölersek yirmi beş, yirmi beş ile beş çarptık yüz yirmi beş, yüz yirmi beşi ikiye böleceğiz. yüz yirmi beş bölü iki dediğimiz ifadede altmış iki buçuk metre yol almışız. Ee, Adem yol almıştır. Toplamı yetmiş beş metre ise demek ki kalan yolu yetmiş beşten altmış iki buçuğu çıkartırsak on iki buçuk metre yolu kalmıştır Adem'in. Adem'in A noktasında topu yakalayabilmesi için Adem on iki buçuk metre yolu bu kadar sürede gidecektir. C noktasında bulunan e, Rafet de bu aynı anda topu aldıktan sonra fırlatıyor. Nereye doğru? A'ya doğru fırlatıyor. Rafet'in topu en az ne kadar hızla fırlatması lazım? Tabi alacağı yol topun yetmiş beş e, metre yol alması lazım. Hız eşittir yol bölü zaman bağıntısından. Bir kere on iki buçuk metre yolu ne kadar zamanda gider Adem? Onu bulmamız lazım. Adem'in hızı yirmi beş. Alacağı yol on iki buçuk. Zamanda t olsun. Demek ki buradan içler dışlar çarpımı t eşittir on iki buçuk bölü yirmi beşten bir bölü iki. bir bölü iki dakikadır. Yani sıfır nokta beş dakikadır. Yani yarım dakikadan bahsediyoruz. Yarım dakika burada hareket edecek. Yarım dakikada hızının ne olması lazım? Evet, Rafet topu buraya doğru atması için hızı V olması lazım. Gideceği süre yarım dakika, yani bir bölü iki dakika olacak. Alacağı yolda yetmiş beş olacaktır. Ters çevirip çarparsak Rafet'in topu en az yüz elli, en fazla yüz elli metre bölü dakika hızla atması gerekir ki A noktasında Adem topu yakalamış olsun. Cevabımız da E şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bir kenarı A santimetre olan bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttür. Bu alanın da bize beş bin altı yüz yirmi beş kök üç bölü dört olduğu verilmiş. Kök üç bölü dörtler sadeleşirse A kare beş bin altı yüz yirmi beşe eşittir. A değeri de yetmiş beştir. Yani şuradaki uzunluk yetmiş beşer metredir diyeceğiz. Söylenen ifade B noktasında bulunan Adem otuz metre bölü dakika hızla topu atıyor. Nereye doğru atıyor? C noktasında bulunan Rafet'e atıyor. O zaman hızı e, Rafet'e top ulaştıktan sonra e, ulaşmadan Rafet'e atıp hiç beklemeden de aynı şekilde yirmi beş metre bölü dakika hızla da kendisi A noktasına doğru harekete koşuyor. Diyelim hızımız otuz, alacağımız yol yetmiş beş metre. T zamanda bunu yaptığını varsayarsak demek ki B noktasından C noktasına topun ulaşması T eşittir yetmiş beş bölü otuz sürede dakikada gerçekleşecektir. Aynı şekilde topu da yirmi beş metre bölü dakika, e, pardon kendisi de Adem de yirmi beş metre bölü dakika hızla A noktasına ko- doğru koşuyorsa topun C'ye varma sürecinde olan yetmiş beş bölü otuz dakikada Adem de hızımız yirmi beş, alacağımız yol x, zamanımız da yetmiş beş bölü otuz dediğimizde x eşittir yirmi beş çarpı yetmiş beş bölü otuzdan bu kadar bir yol alacağını e, düşünürüz. X kadar yol alacağını düşünürüz. Burada gerekli sadeleştirmeyi yapabiliriz. beşe böldük altı, beşe böldük beş, beş ile yetmiş beş çarparız. üçe, e, altıya böleceğiz. altıyı da üçe bölersek iki, yetmiş beşi üçe bölersek yirmi beş, yirmi beş ile beş çarptık yüz yirmi beş, yüz yirmi beşi ikiye böleceğiz. yüz yirmi beş bölü iki dediğimiz ifadede altmış iki buçuk metre yol almışız. Ee, Adem yol almıştır. Toplamı yetmiş beş metre ise demek ki kalan yolu yetmiş beşten altmış iki buçuğu çıkartırsak on iki buçuk metre yolu kalmıştır Adem'in. Adem'in A noktasında topu yakalayabilmesi için Adem on iki buçuk metre yolu bu kadar sürede gidecektir. C noktasında bulunan e, Rafet de bu aynı anda topu aldıktan sonra fırlatıyor. Nereye doğru? A'ya doğru fırlatıyor. Rafet'in topu en az ne kadar hızla fırlatması lazım? Tabi alacağı yol topun yetmiş beş e, metre yol alması lazım. Hız eşittir yol bölü zaman bağıntısından. Bir kere on iki buçuk metre yolu ne kadar zamanda gider Adem? Onu bulmamız lazım. Adem'in hızı yirmi beş. Alacağı yol on iki buçuk.
Zamanda t olsun. Demek ki buradan içler dışlar çarpımı t eşittir on iki buçuk bölü yirmi beşten bir bölü iki. bir bölü iki dakikadır. Yani sıfır nokta beş dakikadır. Yani yarım dakikadan bahsediyoruz. Yarım dakika burada hareket edecek. Yarım dakikada hızının ne olması lazım? Evet, Rafet topu buraya doğru atması için hızı V olması lazım. Gideceği süre yarım dakika, yani bir bölü iki dakika olacak. Alacağı yolda yetmiş beş olacaktır. Ters çevirip çarparsak Rafet'in topu en az yüz elli, en fazla yüz elli metre bölü dakika hızla atması gerekir ki A noktasında Adem topu yakalamış olsun. Cevabımız da E şıkkıdır. Evet, bakın içteki eşkenar üçgenlerin her birinin uzunluğu birer birimmiş. bir, bir, bir dersek K L uzunluğu üç, bir arasındaki açı altmış derece. Aynı şekilde burası üç, burası bir arasındaki açı altmış. Burası üç birim, burası bir birim arasındaki açı altmış derece. O zaman K L M de bir eşkenar üçgendir. Bunu söyleyebiliriz. O zaman eşkenar üçgende bakın şöyle ifade edelim. Şu üçgeni buraya çizelim. Şurası bir birim, burası üç birim, şurası da altmış derece. Şu uzunluğu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın bunun için kosinüs teoreminden de yararlanırız. Bir dik indirerek de bu soruyu çözeriz. altmış doksan otuz üçgeninde otuzun karşısı hipotenüsün yarısı bir bölü iki. altmışın karşısı da bir bölü ikinin kök üç katı kök üç bölü iki. üçten bir bölü ikiyi çıkartırsak beş bölü iki kalır. Şurada Pisagor teoremine göre x'in karesi eşittir beş bölü ikinin karesi yani yirmi beş bölü dört artı kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dört. Topladığımız zaman yirmi sekiz bölü dört yani yedi çıkar. X kare yedi ise x değerimiz nedir? Kök yedidir. O zaman K L uzunluğu kök yedi ise bu da bir eşkenar üçgen olduğu için tüm kenarları kök yedi birimdir. O zaman çevresi dediğimiz kök yediyi üç ile çarparsak üç kök yedi birim olarak buluruz. Cevap da E şıkkıdır. Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bakın şu şekilden kesilerek, bu şekilden kesilerek alınan bir e, motiften bahsediyoruz. Bakın büyük üçgen, eşkenar üçgen şekil birde bu uzunluk iki x, burası iki x, şuradan kesilerek eşkenar üçgen alınıp şuraya yapıştırılıyorsa burası iki x'e, burası iki x, iki x, iki x'tir. Aynı şekilde şunların hepsi iki x, iki x, iki x'tir. Peki kalanlar nedir? Peki şurası iki x'e, burası iki x, burası iki x. Burada bir eşkenar üçgen olduğu için burada bir eşkenar üçgendir. Burada bir eşkenar üçgen. O zaman bakın şu uzunluk iki x, iki x daha dört x'tir. Yani şu aradaki mesafe dört x'tir. Burada iki x olduğu için eşkenar üçgenin bir kenarı sekiz x'tir. Bir kenarı sekiz x olan eşkenar üçgene dik indirdiğimiz zaman dört x dört x diye taban iki eşit parçaya ayrılır. Yükseklik ise dört x'in kök üç katıdır. dört x kök üçtür.
Bu yükseklik herhangi bir eşkenar üçgenin bir noktası içindeki bir noktadan kenarlara indirilen şu dikmelerin toplamı eşkenar üçgenin bir yüksekliğine, yani dört x kök üçe eşittir. dört x kök üç aynı zamanda bunların toplamı, yüksekliklerin toplamı üç kök üçe eşitse buradan dört x üçe eşittir. Şimdi bu şeklin çevresi, bu verileri hepsini yazdığımızda şeklin çevresini yirmi dört x olarak görüyoruz. yirmi dört x nedir sorumuz bu. altı katı olduğu için altı katını alırsak şeklin çevresi on sekiz santimdir. Cevap da A şıkkıdır deriz.